İhmal ihmal dedik. Bir tek limit hız konusunda hava direncini dikkate almıştık. Şimdi yine dikkate alacağız. Hava direnci ihmal edilmiyor. Böyle bir ortamda cisim yukarı doğru şekildeki gibi fırlatılıyor. Buna göre cismin yukarı çıkarken, maksimum yükseklikteyken, aşağı inerken sahip olduğu ivme büyüklüklerini kıyaslayınız diyor. Bakalım biz şunu biliyoruz. Hava direnci dediğimiz şey hıza bağlıdır. Sabit sayı, kesit alanı cismin hızının karesine bağlıdır. Ve gittiğim yöne terstir. Yukarı çıkarkenki ivme büyüklüklerini kıyasla diyor. Şimdi biz yukarı çıkıyoruz. Şurada bir yerdeyiz. Hız vektörümüz böyle. Üzerimize etki eden kuvvetler. Ağırlık her zaman aşağıya doğru. Yukarı çıkarken hava direnci de bana aşağıya doğru etki edecek. Hareketime ters yönde. Dolayısıyla üzerimdeki net kuvvet bu iki kırmızı vektörün toplamıdır. Aynı yönü gösteriyor. F eşittir ma yazarsam A çıkış diyelim buna. Niye A çıkış dediniz hocam? Her yerde ivme aynı çıkmayacak mı? Çıkmayacak. Hava direnci yokken sadece mg varken hep G çıkıyordu. Şimdi sadece mg yok ki. Bak buraya bir kuvvet daha geldi. İvme değişecek. O zaman yukarı çıkarken bu iki kuvveti toplaman gerekiyor. Bölü M yapabilirsin hatta A çıkışı yalnız bırakmak istiyorsan. Bu çıkış. Tepe noktasına geldim. Şuradayım. Anlık olarak durdum. Hızım sıfır. Üzerimdeki kuvvetler. Aşağıya doğru ağırlık var. Hava direnci var mı? Yok. Çünkü V yerine sıfır yazarsan burada olduğu gibi hava direnci olmaz. Havanın içinde gitmen lazım dirence maruz kalmak için. O zaman tepe noktasındayken F eşittir ma yazdığımda net kuvvet mg'dir. Çarpı m tepe diyelim buna. Bu m'ler birbirini götürür. Hatta götürmesin. Şuna benzetelim. Götürmeden yazalım. A tepe dediğim şey mg bölü m'dir. Mesela şu an çıkış ivmesinin tepe noktasındaki ivmeden büyük olduğunu görüyorum değil mi? Çünkü burada mg'yi bir şeyle toplayıp m'e bölüyorum. Burada tek başına m'e bölüyorum. O zaman çıkış daha büyük. Gelelim aşağı inerken. Cismimiz burada bir yerde. Aşağıya doğru gidiyoruz. Üzerimize etki eden kuvvetler. Ağırlık her zaman aşağıya. Ama bu sefer hava direnci yukarıya. Gittiğim yöne ters. O zaman net kuvvet. Bunlar zıt olduğu için çıkartmam lazım. Mg eksi hava direnci olacaktır. Eşittir m çarpı A iniş. A iniş dediğim şey mg eksi hava direnci bölü m olacaktır. Hepsinin paydasında m var. O zaman pay kısımlarına bakacağım. Şurada toplama işlemi var. Bu en büyük. Burada çıkartma işlemi var. Bu en küçük. Bu da ortanca olacaktır. Çıkış ivmesi büyüktür tepe noktasından. O da büyüktür iniş ivmesinden. Yani bu adamın çıkarkenki hız değişimleriyle inerkenki hız değişimleri aynı değil. Cismin çıkış ve iniş sürelerini kıyaslayınız diyor. Hocam simetrikti. 3 saniyede çıkıyorsa 3 saniyede iniyordu. Artık öyle olmayacak. Çünkü ivmeler değişti. Şimdi hava sürtünmesinin olduğu ortamda bir deney yapıyoruz. Cismimizi 20 metre bölü saniyelik hızla yukarı fırlatacağız. Sürtünme var. Hava direnci var. Hatta hava direnci çok olsun diye cismin çapını maksimum yaptım. Kesit alanı büyüsün ki hava direnci daha fazla etki etsin ve onun etkisini görelim. Yukarıya doğru fırlattım bu arkadaşı. Çıktı ve aşağıya indi. Yukarı çıkma süresiyle inme süresi simetrik çıkacak mı? Çıkmaması gerektiğini söyledik. Çünkü çıkış ivmesiyle iniş ivmesi aynı değil. Aynı mesafeyi farklı ivmelerle kat ediyorlar. Çıkarkenki yavaşlama ivmesi büyük, inerkenki hızlanma ivmesi küçük. Bakalım çıkma süresi 1,37 saniyeymiş. Toplam hareket süresi yerde ölçülecek. Toplam hareket süresi 3 saniye. 1.37'de çıkmış, 1.63'te inmiş. Çıkma süresi kısa, inme süresi uzun. Simetrik değil. İnerken daha uzun sürede inmiş. Hocam hızlanan adam nasıl daha uzun sürede iner? Bakalım. Şöyle düşün. Hava direnci varsa sürtünme gibi düşün. Mekanik enerji korunmaz. Isıya dönüşür. Dolayısıyla ben burada bu cismi 30 metre bölü saniyelik hızla fırlatırsam normalde hava direnci olmasaydı 30 metre bölü saniyeyle geri dönerdi. Simetrik olurdu. Bu niye böyle oluyordu? Çünkü şuradaki enerjim neyse buradaki enerjim de o olmalıydı. Buradaki kinetik enerjim 1 bölü 2 mv kare ise yere göre potansiyel yok zaten. O zaman bu benim mekanik enerjim. Buradaki kinetik enerjim de o olmalıydı. E zaten cisim aynı cisim. M yerine aynı şeyleri yazıyoruz. 1 bölü 2 sabit sayı. O zaman v kareler eşit olmalı. E burada 30'un karesini alıyorsam burada da 30'un karesini alacağım. Ama ne dedim? Hava direnci benim mekanik enerjimi azaltır. Sürtünme gibi ısıya dönüştürür. Geri geldiğimde sallıyorum burada 900 joule mekanik enerjim varsa burada daha az olmalı. Sallıyorum 400 joule olmalı. E 900 joule 30 hızdan geliyorsa kareden dolayı 400 joule 20 hızdan gelir. Yani 30'la fırlatılan adam 30'la geri dönmez. 20 ile geri döner. Enerjisi azalmalı. Tepe noktasında her halükarda anlık duruyoruz. Hızımız 0. Yukarı çıkarken ortalama hızımız 30 ile 0 arasındadır. Aşağı inerken ortalama hızımız 20 ile 0 arasındadır. Şimdi bu adam aslında düzgün yavaşlamayacak. Çünkü hıza göre direnç kuvveti değişir. Direnç kuvveti değiştikçe net kuvvet değişir. İvme değişir ama kolay hesap olsun diye söylüyorum. Sanki 30 var 0 var. Ortalaması 15'lik hızla yukarı çıkıyormuş gibi düşün. Aynı mesafeyi, aynı x mesafesini çıkıyoruz ve iniyoruz. H mesafesi ya da 0'dan 20'ye 10'luk hızla iniyormuşum gibi düşün. X eşittir VT. Ortalama hızım küçükse hareket sürem büyüktür. Yol aynı yol. İnerken ortalama hızım daha küçük olduğu için daha uzun sürede inerim. Çıkış ve iniş süreleri simetrik değil. İniş süresi çıkış süresinden büyüktür diyebilirim.